ABD'nin Orta Doğu siyasetini Trump döneminde veya 7 Ekim sonrası dönemde Trump veya Trump'sız olarak İsrail'in güvenliği ve İsrail'in çıkarları belirleyecek. Şimdi bununla ilgili daha önceleri çok fazla komplo teorileri olduğu için işte ABD'nin Orta Doğu'daki bütün yatırım ve atılımlarını İsrail'i korumakla ilgili yaptığına dair genel bir komplo teorisi inanışı olduğu için bunu bugün söylediğimizde çok yeni bir şey değilmiş gibi duyuluyor ama ne iki dönemlik Obama siyaseti zamanında ne ikinci Başkan Bush'un Irak ve Afganistan siyasetleri döneminde ne Başkan Biden'ın ilk 3 yıllık döneminde ABD'nin Orta Doğu siyasetini İsrail bugünkü gibi belirlemedi. Veya İsrail'in varlığı ve güvenliği ABD'nin Orta Doğu siyasetini bu şekilde belirlemedi. Aksine çoğunlukla İsrail ABD siyasetine uyum sağlamak için çabalardı. Fakat komplo teorileri bu konuda ABD'yi İsrail'in yönettiği veya işte ABD'nin Orta Doğu'daki çıkarlarının İsrail ekseninde belirlediği tarzı bir inanış olduğu için bugün sanki bu hiç yeni bir şey değilmiş gibi duyuluyor olabilir. Aksine bugün çok yeni çünkü 7 Ekim 2023'ten bu yana artık Batı dünyasının gerçekliğinde İsrail'in hayatiyetinin tehlikeye girmesi ve bu hayatiyetin tehlikeye girmesiyle beraber dünyada muhtemelen önü alınamayacak bir biçimde kitle imha silahlarının kullanılması ihtimali gündeme gelmiş durumda. İsrail'in geleceği, varlığı, toprak bütünlüğü ve dolayısıyla İsrail'in de kullanmaya mecbur kalacağı kitle imha silahlarının gündemde olması yeni bir sayfanın açılmasına, bu sayfada da İsrail'in güvenliği ilgili yeni bir paradigma oluşana kadar ABD'nin Orta Doğu'daki siyasetini İsrail'in güvenliği birincil olarak belirleyecek. Peki bu paradigma ne demek? <clears throat> Paradigmanın kelime anlamı zaten yani işin bilimsel kısmına bakmazsanız paradigmanın kelime anlamı uzmanların veya konuyla ilgili olanların tamamının üzerinde konsensüs sağladığı bir teori demek paradigma. Yani Orta Doğu'da Körfez'in, Türkiye'nin, ABD'nin diğer müttefiklerinin İsrail'in korunmasıyla ilgili yeni teoride uzlaşı sağlamaları başarılana kadar, yeni bir paradigma oluşana kadar, yani İsrail'in güvenliği bir kez daha garanti altına alınana kadar ABD'nin Orta Doğu siyaseti sadece ve sadece İsrail'in güvenliği üzerinden şekillenmeye başlayacak ya da İsrail'in güvenliği ve çıkarları üzerinden değiştirilecek.